89-94 arası belediyelerde yaptıkları ortada. Dolayısıyla denenmiş ve maalesef milletin yüzünü güldürememişler. Kaldı ki şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de biliyorsunuz Sayın İmamoğlu koltuğa oturur oturmaz ilk işi Avrupa'dan borç almak ve kredi almak için Avrupa'ya bir gezi düzenlemek oldu. Birkaç milyar liralık bir borç almak için yetki istedi İstanbul Belediye Meclisi'nden. Ancak işte 630 milyona kadar yetki verildi sanıyorum. Borç alındıktan sonra da ulaşıma, efendim ekmeğe, su ücretlerine zam yapılması söz konusu oldu. Dolayısıyla eleştirdikleri, yıllardan beri eleştirdikleri borç, zam, faiz ve millete yük yükleme konusunda maalesef aynı uygulamayı kendileri de uyguladı. Diğer taraftan HDP'nin zaten ekonomiyle ilgili herhangi bir çözüm ortaya koyduğunu bugüne kadar da görmedik. Tamamen mikro milliyetçilik üzerinden, ırkçı bir söylem üzerinden HDP'nin çekirdek kadrosu, genel merkez yönetimi bu siyaseti yürütüyorlar. Dolayısıyla milletin sosyal ve ekonomik problemlerine çare olabilmeleri mümkün değil. Diğer yeni bileşenler var. İşte AK Parti'den ayrılıp yeni kurulan partiler. Bunlarla ilgili de eleştirilerimiz oluyor. Bir defa 12 sene, 13 sene AK Parti'nin en yüksek karar organlarında yer almışsınız. AK Parti hükümetlerinde en etkili, en kritik bakanlıklarda görev yapmışsınız. Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı, Başbakanlık, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı ve 12-13 senenin sonunda ayrılıyorsunuz. Birdenbire bir günde, bir gecede diyorsunuz ki şu andan itibaren her şey kötü oldu. Ülke batıyor, ekonomide, dış politikada duvara tosladık. Peki bu dedikleriniz doğruysa 12-13 sene bu işin en kritik noktasında görev alan kimseler olarak sizin de sorumluluğunuz olması lazım. Yani iyi olanların hepsi bizden, kötü olanlar AK Parti'de kalanlardan demek hem mantıklı değil, hem adil değil, hem bilimsel değil. Uygulamaları ortada. Mesela şimdi işte emekli memur maaş zamlarını eleştiriyorlar. Kendileri başbakanlık yaptığı sırada da aynı düzeyde maaş zamları vardı. İşte faiz ödemeleri var diyorlar. Kendilerinin ekonomiden sorumlu devlet bakanı olduğu <laughs> dönemde şimdikinden daha fazla faiz ödemesi var. Dolayısıyla Millet İttifakı'yla yürümek de çok uygun gözükmüyor.
Peki burada bir şey sorayım Fatih Bey. Rahmetli Erbakan hepimizin gönlünde yer etmiş bir isim. Onun devamı olan Saadet Partisi şu an Millet İttifakı'yla, yani bir zamanlar 28 Şubat'ı yapmış, desteklemiş, rahmetli hocamıza neredeyse hani her türlü zulmü reva görmüşlerle aslında beraber hareket ediyor.
Allah
Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii bununla ilgili daha önce de hep açıklamalarımız oldu. Bir defa Erbakan hocamızın vefatından sonra FETÖ'yle bir yakınlaşma içine girdiler. Efendim işte Türkiye'nin en hayırlı hareketi hizmet hareketidir. Fethullah Gülen bir an önce Türkiye'ye dönsün. Zaman Gazetesi'nin bir yıl dönümü programına katılıp orada bu ifadeleri sarf ediyor. Saadet Partisi Genel Başkanı, o dönemdeki Genel Başkanı, kaldı ki merhum Erbakan hocamız 40 sene öncesinden beri yıllarca bunlar dış güçlerin operasyonudur, dış güçlerin bir aparatıdır. Bunlara gönderdiğiniz çocuklar, dershanesine, okuluna gönderdiğiniz çocuklar yarın bir gün dış güçlere hizmetkar olur dediği bir harekete Türkiye'nin en hayırlı hareketidir deme noktasına geldiler. Arkasından da tabii CHP ile bir bütünleşme, adeta bir eklemlenme, yani profesyonel bir ortaklık, bir ittifak yapmakta mahsurları var ama diyelim ki seçim için böyle bir şey yaptınız. Ama arkasından devam eden bir birliktelik, örneğin işte CHP'nin İstanbul İl Başkanı ile ilgili bir mahkeme kararı oluyor. CHP Genel Merkezi tepki gösteriyor. Rahmetli Erbakan hocamız da koalisyon yaptı ama çok profesyonel bir ortaklık oldu ve çok efsane hizmetler o MSP-CHP koalisyon döneminde yapıldı. Kıbrıs Harekatı yapıldı. Burada hem elde ettikleri bir şey yok. CHP'ye fazladan 7-8 tane milletvekili kazandırıp kendileri 2 tane aldılar. Bir tanesi de gitti zaten. Hadi diyelim seçimde bunu yaptınız. Arkasından dediğim gibi böylesine bir yol arkadaşlığı, kader ortaklığı noktasına bu işi getirmek, biz gerçekte aslında sosyal demokrat sayılırız sözlerine varıncaya kadar söylemek tabii uygun değil. Bir de tabii seçimlerde Tayyip Bey gitsin, Abdullah Gül gelsin kampanyasının çalışmasının bir yürütücüsü oldular.
Evet.
Yani biz milli görüş açısından mantıklı bulmuyoruz. Yani deseler ki efendim Tayyip Bey gitsin, milli görüşe uygun hareket etmedi, biz gelelim, biz milli görüşü uygulayalım deseler burada bir mantık var. Ama Tayyip Bey gitsin, Abdullah Gül gelsin düşüncesi tamamen yani Tayyip Bey gitsin de ne olursa olsun noktasına getiriyor. Ve tabii halkta da çok büyük tepki
Evet.
Evet.
gördüklerini görüyoruz. Hatta bizim
Tam bununla alakalı aslında şunu sormak istiyordum efendim. Yeniden Refah hangi ittifaka daha yakın? Cumhur İttifakı'na mı, Millet İttifakı'na mı daha yakın? Çünkü Tayyip Bey babanızın yol arkadaşıydı. Siz kendinizi hangi ittifaka yakın görüyorsunuz?
tabii geçmişte öyleydi gerçekten de, ancak son özellikle 10 seneden beri yapılan uygulamalar, ilk başta da gerçi öyleydi ama son 10 senede bizim gözlemlerimiz daha da arttı. Şunu kastediyorum, paylaşımda adalet ve yönetimde adalet hususu bizim için, milli görüş için olmazsa olmaz bir prensip. Bu noktada ciddi eksikler görüyoruz ve bunları da zaten konuşmalarımızda ifade ediyoruz. O nedenle tabii Cumhur İttifakı'yla birlikte olabilmemizin şartı bu sıkıntıların ortadan kaldırılması. Bundan sonraki süreçte paylaşımda adalet, yönetimde adalet noktasında Milli görüşe, milletin menfaatine uygun bir icraat yapılması gerekir. Bu olmazsa tabii birliktelik olmasının bir manası olmaz. Diğer tarafta da dediğim gibi CHP'nin, HDP'nin olması, diğer bileşenlerin de ciddi hatalarının geçmişte olması orayla olmamızı da zorlaştırıyor.
Evet.
Aslında biz tabii hep motivasyonumuz kendi başımıza, kendi gücümüzle girmeye yönelik. Çünkü hep söylüyorum, bütün ittifakların avantajı kadar dezavantajları da oluyor.
Peki o zaman Fatih Bey, siz kendiniz Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız?
Yani biz kendimiz girecek olursak tabii ki partinin genel başkanının partinin cumhurbaşkanı adayı olarak belirlenmesi gayet doğal. Zaten daha önce de ifade etmiştim. Yani her seçime girecek olan siyasi partinin genel başkanı aslında potansiyel cumhurbaşkanı adayıdır. Çünkü ülkeyi yönetme iddiasıyla ortaya çıkmıştır. Hatta biliyorsunuz CHP ile ilgili bu konu çok da tartışılıyor. Yani genel başkanınızı niye cumhurbaşkanı adayı yapmıyorsunuz diye. Gerçekten de tabiri caizse absürt bir durum oluyor. Eğer biz kendimiz gireceksek, bir cumhurbaşkanı adayı göstereceksek o zaman tabii bunun genel başkan olması gayet doğal.
Peki 100 bin imza toplar mı efendim? Ne diyorsunuz?
Bizim şu anda resmi üyelerimiz 200 bine yaklaştı. Bir de elimizde 150 bin kadar da ıslak imzalı form var. Bunları da sisteme girmek için arkadaşlar uğraşıyorlar. Dolayısıyla aslında bizim üye sayımız 300 bini üzerinde. Bu aslında 3 senelik bir parti için tabii ciddi bir başarı. Bugün mecliste grubu olan partilerin bile 350-400 bin civarında.
Avrupa'da da Fatih Bey, ben gittiğim zaman orada da hala iyi organizeydiniz. Özellikle Viyana, Almanya, Belçika gibi yerlerde bu hala devam ediyor mu?
Tabii orada ciddi bir milli görüş temeli var. Rahmetli Erbakan Hoca döneminden ta 70'lerden başlamak üzere Avrupa Milli Görüş Teşkilatlarıyla ciddi bir temel atılmıştı. O nedenle Avrupa'daki aslında seçmenin önemli bir kısmı tabii muhafazakar, dindar ve milli görüş tabanını oluşturan seçmen. O nedenle tabii biz de milli görüş çizgisinde yürüdüğümüz için bundan istifade ediyoruz. Tabii bizim özellikle söylediğimiz diğer bir konu da milletimize burada bir iktidar değişikliği söz konusu olması halinde yerine gelecek kişilerin katı laikçi, hatta 28 Şubat'ta gördüğümüz üzere maalesef din düşmanı noktasında uygulamalar yapma özleminde, hasretinde olan bir kadro olması, intikam hırsıyla gelmesi halinde iktidar değişikliğinin faydadan çok zararı olur.
Peki anketlerde ben şeyi merak ettim Fatih Bey. Şimdi 100 bin, 150 bin ıslak imza, 100 bin üye, 200-300 bin kişiden bahsediyorsunuz ki sosyal medyayı çok iyi kullanıyor arkadaşlarınız.
Evet.
Görüyoruz bunu.
Evet.
Hakikaten bu da önemli. Anketlerde ne görünüyorsunuz?
Anketlerde bizi göremiyoruz. Onunla ilgili biz aylardır, yıllardır şunu duyuyorduk. Hem seçmenlerden gittiğimiz yerlerde hem de teşkilatlarımızdan efendim anket firmaları bizi arıyor. Partileri sayıyorlar. İçerisinde Yeniden Refah Partisi yok. Biz diyoruz ki niye Yeniden Refah Partisi yok deyince diyorlar ki efendim listemiz böyle. Ama siz Yeniden Refah diyorsanız sizi kararsızlara yazalım. Bunları hep dinledik defalarca. En son benim eşimin yengesi, amcasının eşi bir gün telefonu çalıyor, tanımadığı bir numara. O da merak ediyor, açıyor. Çok meşhur bir anket firması, tabii ismi lazım değil, herkesin bildiği bir firma. Aynı şey oluyor eşimin yengesine. Sadece Yeniden Refah dışında seçime girecek partileri sayıyorlar. Cumhurbaşkanı adaylarını sayıyor. Fatih Erbakan dışında diğerleri var. O da diyor ki yani neden Yeniden Refah yok? O tabii telefondaki kişi de ben burada maaşlı çalışıyorum, bana verilen listeyi size aktarıyorum diyor. Aynı şeyi söylüyor. Diyor ki ama Yeniden Refah diyorsanız sizi kararsızlara yazalım. Böyle bir manipülasyon olduğunu görüyoruz. En son ben bu kadar yakınımızdan da bunu birebir dinlediğim zaman daha da mutmain oldum. Tabii Refah Partisi döneminde de bunlar olmuştu. Mesela 94 yerel seçimlerinde Refah Partisi'nin büyük bir zafer kazandığı seçimde Ankara'da Refah Partisi'ni 5. parti gösteriyorlardı.
Evet.
İstanbul'da 3. parti, Türkiye genelinde de 4. parti gösteriyorlardı. Bunların üçünde de birinci oldu. Hatta Milli Selamet Partisi'nin ilk girdiği seçimde %1,5 gösterilmiş.
Evet.
Bizim tabii hayatta değildim o zaman ama yaşayanlar bize aktardılar. %1,5 gösterdikleri seçimden %12'ye yakın oy aldı ve iktidar ortağı oldu. Şimdi aynı durum bizim için de söz konusu. Seçimlerde de aynen büyük kongremizde 17 Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda yaptığımız gibi seçimlerde de büyük bir sürpriz yapacağımızı düşünüyoruz. Hem teşkilatlanmamız, hem üye sayımız, hem de halkın teveccühünden bunu görüyoruz.
Evet. Peki efendim.
Efendim, evet.
Şimdi bir iç politika ile ilgili birkaç sorumuz daha olacak size.
Hı hı, hı hı. Efendim sizce HDP kapatılmalı mı? Fikriniz ne olur bu konuda?
Onunla ilgili tabii düşüncemiz şu, kapatılmaması daha uygun olur. Neden? Çünkü böyle bir durumda en çok kimin işine yarayacak? Dağdaki PKK'lı teröristlerin işine yarayacak. PKK yönetiminin. Neden? Çünkü diyecekler ki bakın biz size söyledik, siyasetle herhangi bir şey çözemezsiniz. Silahla bu işi ancak çözebiliriz. Dolayısıyla gelin siz de dağa çıkın. Bak parti kurdunuz, meclise girdiniz, partinizi kapattılar. Bir iş yapılırken onun sonuçları kimin işine yarayacak tabii onu hesaba katmak lazım. Ben her zaman siyaseten HDP'nin yenilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Çünkü HDP'nin çekirdek kadrosu Marksist, Leninist, ateist, yani Güneydoğu insanının temel değerleriyle, tarihiyle taban tabana zıt bir ideolojiye sahip bir partinin oradan bu oyu alması, hatta dindar Kürtlerden oy alması çok üzücü. Burada bizim de devletimizin de hepimizin eksiği var. Bunun üzerine gidip bu siyaseten onları mağlup etmek daha doğrudur. Çünkü daha önce de kapatıldı. 4 kere 5 kere tekrardan kuruluyor ve bir de mağdur durum olduğu için Yeni kurulan daha da etkili, daha da motive bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu bir çözüm olmuyor. Hatta dediğim gibi PKK'nın işine yarayacak bir sonuca da yol açar.
Peki muhalefetin sıklıkla dile getirdiği Kürt sorunu meselesine siz ne diyorsunuz?
Evet.
Kürt sorunu var mı?
Tabii aslında biz milli görüş olarak eskiden beri Kürt sorunu denmesine de karşıydık.
Evet.
Çünkü Kürt sorunu dendiği zaman aynen Kıbrıs sorunu gibi bir algı oluşuyor. Bilinçaltında, zihinlerde bir yanlış imaj oluşuyor. Şöyle, yani Kürt olmakla, Kürtlükle sorun ve problem özdeşleşiyor gibi. Aslında Kürtlerin sorunu demek lazım. Kürtlerin tabii ki sorunları var. Birincisi bir defa dış kaynaklı, dış destekli bir terör örgütünün orada 40 seneden beri yaptığı eylemler. Sözüm ona bunu Kürt vatandaşlar için yapıyorlar ama en çok Kürtler bundan zarar görüyor. İkincisi tabii ekonomik problemler var. İşsizlik, geçim derdi, sınır kapılarının kapalı olması sebebiyle sınır ticaretini yapamamaları, tarımdan, hayvancılıktan herhangi bir kar elde edememeleri, girdi maliyetlerinin yüksek olması nedeniyle. Bir de hep söylediğimiz 80'li 90'lı yıllarda özellikle Kürt vatandaşlara bir üvey evlat muamelesi yapıldı. Bunu merhum Erbakan hocamız da televizyonlarda 90'lı yıllardaki açık oturumlarda açıkça dile getirdi. Yani köylerin boşaltılması, bir takım eziyetlerin reva görülmesi ve bu üç tane temel sorun, yani terör problemi, ekonomik sorunlar, işsizlik ve üçüncü olarak da bu üvey evlat muamelesi Kürt kardeşlerimizin en önemli sorunlarından. Ama biz hep yine Erbakan hocamızın meşhur sözünü söylüyoruz. Diyordu ki Türk'le Kürt'ü birbirinden ayırırsan ortada ne Türk kalır ne de Kürt kalır. Ama Türk ve Kürt kardeş olursa, bir olursa karşısında kimse duramaz diyordu. Biz de bu noktadayız. 1000 seneden beri birlik, kardeşlik, beraberlik içerisinde yaşadık. Bundan sonra da bu şekilde olması gerekir. Tabii Kürtlerin, Kürt kardeşlerimizin bu sorunlarının çözülmesi için de gereken adımların atılması, tedbirlerin alınması son derece önemli.
Evet. Peki Kılıçdaroğlu meselesinin açıkladığı siyasi cinayetler var ve bürokrasi tehdit dili var. Az önce söylediniz, dediniz ki işte tamamen Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin diye. Hatta Saadet Partisi'ne de böyle bir eleştiri getirsiniz. Ne diyorsunuz, bu siyasi cinayetler işlenebilir? Bir yandan bürokratları tehdit etme meselesi var.
Tabii hep söylediğimiz bu iktidar gitsin de ne olursa olsun değil, milletin derdine derman olunsun da kim olursa olsun, nasıl olursa olsun anlayışında olması lazım siyasetin. Çünkü siyaset milletin derdine derman olma yeri, savaş yeri değil, kavga yeri değil. Tabii burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu ifadelerinden sonra söylediğimiz şu oldu. Yani elinde herhangi bir bilgi, belge varsa bunu yetkili makamlara, ilgili makamlara tabii iletmesi lazım. Ve bu noktada da devletin yetkili Makamlarının, emniyetin gereken tedbiri, istihbaratın gereken tedbirleri alması lazım. Böyle bir şey olmasını hiçbirimiz istemeyiz. Elinde somut bir bilgi varsa bunları bildirmesi gerekir. Türkiye'de maalesef siyaseti ve toplumu, ülkeyi karıştırmak için yıllar boyu hep bunlar yapıldı. Maalesef hiçbir zaman Türkiye rahat bırakılmadı. Hem konumu dolayısıyla hem tarihi misyonu dolayısıyla yine böyle bir şey eğer planlandıysa bunun tabii tedbirlerinin alınması gerekir. Allah korusun, Allah muhafaza etsin diyoruz.
Peki, şimdi PCR'la da ilgili olacak ama ondan önce ben bir şey daha sorayım size.
Evet, bir soru da.
10 tane büyükelçi Almanya, Amerika bayağı Osman Kavala konusunda adeta böyle ortak bir deklarasyonla bırakın dediler. Süleyman Soylu, Tayyip Erdoğan herkes tepki gösterdi. Sizin bu konuda yorumunuz nedir efendim?
Tabii orada aslında söyledikleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygulayın, uyun diyorlar. Tabii burada aslında teknik olarak söyledikleri mantıklı geliyor. Çünkü biz buna tabi olmuşuz. Uluslararası bir anlaşma, ona uymak mecburiyetindeyiz. Ancak tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi adil karar veriyor mu? Elbette ki vermiyor. İşte Refah Partisi'nin kapatılmasını haklı bulması, Türkiye'deki başörtüsü yasağını haklı bulması, yani aslında lafa gelse bireysel özgürlükler, kişisel tercihlere saygı, demokrasi, insan hakları bunlardan dem vururken başörtüsü gibi temel bir hakka, inanç özgürlüğüne geldiği zaman ne dediklerini gördük. HDP'nin kapatılmasına çok büyük tepki gösteriyorlar. Böyle şey mi olur, demokrasiye, millet iradesine aykırı diye, ama Refah Partisi'nin kapatılmasını gayet yerinde buldular. Böyle bir çelişki içindeler. Bu noktada aslında rahmetli Erbakan hocamızın milli görüşün eskiden beri söylediği gibi Avrupa Birliği'nin bizim hayrımıza, faydamıza bir sonuca bizi götürmesi mümkün değil. Bunu maalesef hem askeri alanda, sosyal alanda, siyasi alanda uygulamalarında görüyoruz. Çifte standartçı yaklaşımlarını görüyoruz. Bu İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu gibi kararları da aslında bunun bir göstergesi. Ancak tabii Avrupa Birliği'ne odaklandığımız zaman, tek hedefimiz orasıdır dediğimiz zaman da bu kararları uygulayın diye bizim karşımıza çıkarmaları tabii gayet normal maalesef.
Siz iktidar olursanız AB ile ilişkileri askıya alır mısınız?
Biz tabii tamamen onlara teslim olalım, onların gönderdiği kanunları uyum yasası diye hemen jet hızıyla mecliste çıkaralım, onlar ne derse onu yapalım şeklinde değil. Biz daha önemlisi D60 hedefini gerçekleştirmek. Yani İslam ülkeleriyle Türkiye'nin birlikte ekonomik, sosyal, siyasi açıdan bütünleşmesi, ortak hareket etmesi, sahip oldukları zenginliği, potansiyeli, gücü ortak kullanmaları noktasında hedefimiz var. Biraz önce dış politika hedefimizde de bunu ifade etmiştim.
Bunu yapmak lazım ama tabii Avrupa'yla da Amerika'yla da kazan kazan prensibi doğrultusunda biraz evvel de söylediğim gibi her iki tarafın da haklarına halel getirmeyecek şekilde ilişki kurulmasında hiçbir beis yoktur. Ticaretin yapılmasında hiçbir beis yoktur. Ama bu adil, eşit şartlarda olması gerekir. Kazan kazan anlayışıyla olması gerekir. Onların ajandası yürüsün, onların menfaati ne uygun hareket edilsin diye biz fedakarlık yapıp biz maliyete katlanırsak bu şekilde bir ilişki tabii uygun olmaz.
Peki. PCR'a girelim efendim.
Evet. Şimdi Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan neden aşı ve PCR testlerine itiraz ediyor desek?
Şöyle tabii bir kere bir takım sorular sorduk biz. O sorularımıza aslında bilimsel olarak cevap verin dedik. O basın toplantımızda da daha önceki açıklamalarımızda da ama bunlara maalesef herhangi bir cevap verilemedi. Bir defa dedik ki bu aşılama arttıkça neden vakalar ve ölüm sayıları artıyor? Yani aşılama yapıldığı zaman dünyada da Türkiye'de de aşılama yapılmadığı dönemkine göre 10 misli vaka ve ölüm sayısı artmış. Şimdi diyorlar ki efendim aşısız olanlardan artıyor. Aşısız olanların oranının %5'lere düştüğü gelişmiş ülkelerde vaka ve ölüm nasıl 10 misline çıkar? Yani bütün toplumun aşısız olduğu bir dönemdeki vaka ve ölüm sayısının 10 misline çıkmasını toplumun %95'i aşılı olduğu bir dönemde aşısızlara bağlıyorlar. Yani toplumun %100'ü aşısızken vaka 10, ölüm 10, %5'i aşısızken vaka...
Ama o zaman kapanma vardı Fatih Bey. Herkes evdeydi.
Evet ama sürekli kapanma yoktu tabii. Gene açılmalar da vardı. Bir diğer konu o zaman hem aşıyı yapıp hem kapanma mı yapacağız? Yani hem kapanma yapacaksak o zaman aşıyı niye oluyoruz?
Peki şeye ne diyorsunuz? Aşı olanlar daha hafif atlatıyor. Mesela bilimsel olarak Sağlık Bakanımız da diyor.
Evet.
<clears throat> Amerikalılar, Avrupalılar da diyor. Japonlar da söylüyor.
Ben de istiyorum. Bilimsel olması için tabii uzun yıllar testlerinin yapılması lazım. Mesela işte bir hamile hanımı gösterdiler. Korona olmuş ve çok sıkıntılı durumda. Diyorlar ki bak aşı olsaydım böyle olmayacaktın. Bu bilimsel bir yaklaşım değil çünkü 3 sene, 4 sene 3000 tane hamile hanımı aşısız bırakmak, 3000 tane hamile hanıma aşı yapmak ve bu iki grubu birbiriyle karşılaştırmak lazım. Zaten faz aşamaları dediğimiz bunun için gerekli. Bu olmadan eğer aşı olsaydın böyle olmayacaktı demenin bilimsel bir karşılığı yok. Hatta dediğim gibi aşılama arttıkça maalesef mutasyonları, yani virüsün mutasyonları artıyor, varyantları artıyor, vaka ve ölüm sayısı artıyor. Daha bugün rastladığım bir haber, Sağlık Bakanımız Sayın Koca açıklamış. Kastamonu aşılamanın en yüksek seviyede olduğu illerimizden, en mavi renkle ifade edilen bir ilimiz ama Kastamonu vaka artışlarında patlama yaşıyor. En çok vaka artışı Kastamonu'da oluyor. Ve yine aynı haberin içerisinde işte aşı olalım. Peki en çok aşı olan Kastamonu Urfa gibi aşı olmayan bir yerden çok daha fazla vakaya ve ölüme rastlanıyor. En temel soru zaten bunu maalesef yanıtlayamadılar.
Ama virüse inanmıyor değilsiniz değil mi? Virüse inanıyorsunuz.
Yok tabii, virüs çünkü zaten mikroskopta da gözüküyor. Bu bir bilimsel gerçek.
Evet.
Tabii bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nden bir yetkili de İngiliz Daily Mail gazetesinde haberi çıktı geçen ay.
Evet.
Dedi ki ya biz aslında sürecin başında toplumun %80'ini iki doz aşıladığımız zaman tamamen salgının ortadan kalkacağını düşünüyorduk. Ancak birçok gelişmiş ülkede %90, nüfusun %90'lık kısmı 3 doz, birçoğu en az 2 doz aşılanmasına rağmen virüs azalmadı, daha da arttı. Demek ki dedi aşılama virüsle mücadelede etkili bir yol değilmiş. Bunu söyleyen Dünya Sağlık Örgütü'nün bir yetkilisi, dediğim gibi İngiliz basında çıktı. Şimdi bunlar varken bir de faz aşamaları tamamlanmadan, yan etkileri, neden olabileceği sonuçlar tam manasıyla bilinmeden, hele hele mRNA teknolojisi gibi çok riskli bir teknolojiyi kullanan aşıların, Pfizer, BioNTech gibi aşıların böyle istemeyene de zorla uygulanmaya çalışılmasına karşı çıktık. Şöyle efendim biz zorlamıyoruz deniyor ama özellikle özel sektörde de kamuda da birçok kuruluş aşı olmazsan kusura bakma.
Peki Fatih Bey, dünya şimdi Amerika, İsrail, İngiltere, bunlar büyük devletler. Şimdi böyle bir aşıyı uyguluyorlar mesela. Niye uygulasınlar eğer zararlıysa?
Şöyle, onu da hep sordular daha önce bize. Mesela İngiltere birkaç hafta önce bir açıklama yaptı. Bu karantinaların ve giriş yasaklarının kaldırılmasına ilişkin. Onun o açıklamanın 4. ve 5. maddesinde şu çok ilginç maddeyi koymuş. Diyor ki efendim aşısını Amerika, Avrupa Birliği ve Kanada gibi ülkelerde olanlar karantinadan muaf olacaklar. Aşısını bu ülkeler dışında olanlar gene karantinaya tabi olacaklar. Şimdi biz önceden bu soruyla karşılaşınca diyorduk ki acaba İsrail'de, Amerika'da uygulanan aşıyla bizdeki aynı mı? Bunu kesin biliyor muyuz? Bu İngiltere'nin açıkladığı maddeler aslında açık bir şekilde bunu ortaya koyuyor. Yani İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da farklı aşı, gelişmemiş ülkelerde, Orta Doğu ülkelerinde, Türkiye'de farklı aşı mı? Öyle değilse bu madde neyin nesi? Aslında gözden kaçırıldı bu ama çok ciddi bir olay. Bunu zaten gıda ürünlerinde de yapıyorlar. Aynı markanın dondurması İngiltere'de mesela içeriğindeki ürünler farklı. Meyve püresi oranı yüksek, şeker oranı düşük. Aynı marka, aynı markanın aynı ürünü Türkiye'deki dondurmaya bakıyorsunuz. Meyve püresi oranı düşük, şeker yüksek.
Peki o halde Çin aşısına nasıl bakıyorsunuz?
Zarar.
Çin aşısı için de mi aynı şey geçerli?
Çin aşısı tabii, Faz aşamasını tamamlamamış, yani minimum 5-6 senelik testlerden geçmemiş herhangi bir aşı tabii tam güvenilir demek zor ama orada mRNA teknolojisi olmadığı için bir miktar daha az tehlikeli diye hep söylüyoruz.
Hayır.
Çünkü mRNA teknolojisi hücre çekirdeğine etki edebilecek bir teknoloji ve yan etkilerinin çok daha ağır, çok daha tehlikeli olması söz konusu. Tabii Sinovac gibi eski usul aşılarda tehlike bu kadar yüksek değil. Ama Türk aşısı da olsa, Çin aşısı da olsa faz aşamalarını tamamlamak.
Evet. Ben merak ettim efendim bir şey. Peki bu aşılamaya karşıyız ya. Ne yapalım o zaman? Böyle bir virüs var yani Fatih Erbakan olarak neyi tavsiye ediyorsunuz ve neyi öneriyorsunuz?
Bilim adamları diyorlar ki, tabii bizim uzmanlık alanımız değil, bilim adamları ve alanda da çok saygın bilim adamları diyorlar ki efendim burada sürü bağışıklığı, yani gerekli tedbirlere de tabii riayet ederek sürü bağışıklığı prensibiyle gidilmesi lazımdı. Eğer öyle yapılsaydı şu ana kadar vaka ve ölüm sayısı çok daha az olacaktı. Ama siz bu aşılamayı yaptıkça, bu bilimsel bir gerçektir, virüs sürekli yeni varyantlara dönüşüyor. Kendini korumak için değişik formlara dönüşüyor ve bir türlü virüsü bitiremiyorsunuz. Dolayısıyla da vakalar ve ölümler artıyor. Bu aşılama yerine hele hele yan etkisi bilinmeyen, onaylanmamış, faz aşamalarını tamamlanmamış aşılar yerine sürü bağışıklığı prensibiyle bu iş çözülmeliydi diyorlar. Bize de bu daha mantıklı
İngilizler de böyle söylemişti Fatih Bey. Aslında başında sürü bağışıklığı yapalım dediler ama dünyadan tepki gördüler.
Evet.
tepki gördüler. Birden Boris Johnson korona oldu.
Ya.
Orada da tabii çok ilginç bir durum, manidar bir durum. İşte Kastamonu örneği de bana bugün bir kez daha bu bilim adamlarının sözüne kulak verilmesi gerektiğini hatırlattı. En çok aşılamaya riayet eden ilde vaka niye ve ölümler niye bu kadar diğer illerden daha fazla artıyor? Sürü bağışıklığı olması daha uygun olurdu diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim bitiriyoruz son şeyimiz. Bir şey merak ediyorum. Şimdi siz rahmetli Erbakan'ın oğlusunuz. Çok hakikaten büyük bir isim Türk siyasetinin.
Evet.
Onun oğlu olmak ya da böyle büyük ismin oğlu olmak bazen dezavantajla getirir. Dezavantaj olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Tabii şöyle, beklentiler çok yüksek oluyor. Çünkü Erbakan Hoca hakikaten hem zekasıyla, hafızasıyla, bilimsel başarılarıyla, devlet adamlığıyla, siyasi yönüyle, azmiyle, enerjisiyle, hitabetiyle gerçekten muazzam bir insan, örnek bir insan ve çok üstün özellikleri var. Şimdi tabii Erbakan Hoca'ya alışan, Erbakan Hoca'yı seven insanlar oğlu, evladı olduğu zaman aynı performansı, aynı özellikleri birebir sizden de bekliyorlar. Tabii bunları karşılamak da çok kolay değil. Ağır bir yük, böyle bir zorluğu var. Bir de tabii çok büyük hayırlı hizmetler yapmış, çok muazzam bir dünya markası.
Aynen.
Bir büyük manevi mirasa, böyle büyük bir isme de layık olunması lazım. O nedenle de tabii aslında büyük bir manevi yük ve vebal. İnşallah Allah bizi layık kılar.
Amin.
Amin.
Ve aynı hizmetleri milletimize, ülkemize, bize de yapmayı inşallah nasip eder. Ülkemize, milletimize faydalı olmayı inşallah nasip eder.
Peki. Teşekkür ediyoruz Fatih Bey. 35 dakika, 34 dakika her sorumuza cevap verdiniz.
Evet. Çok teşekkürler
Evet.
Sağ olun.
ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir gün stüdyoda ağırlamak isteriz sizi.
İnşallah orada da buluşuruz inşallah. Ben sağ
Kolaylıklar diliyoruz inşallah.
Kolay gelsin.
olun. Size de iyi yayınlar.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.